dört veya üçüncü üçüncü serisinde.
Serisi mi? O kimin kitabı?
İşte Karan, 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 Karan çık.
Bu da kütüphane.
Karan bak bak. Mehmet Efe takla atıyor.
Şuradan solunda geleceğim, takla atacağım.
Tamam.
Karan geçmesin oraya.
Tamam.
Karan çık.
Gel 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 çabuk gel çabuk. <laughs>
Hocam.
Atlayan Mehmet Efe.
Atlayacağım Mehmet Efe.
Zıplayan Mehmet Efe.
Keşke ters takla da atsam şöyle.
Bak. Mehmet Efe.
Öyle yaptığımda belim acır.
Bu gitti mi?
Hı?
Gitti.
Bakayım. Evet kedi. Mehmet Efe geliyor uçarak.
Bu da.
Allah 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 Allah.
Bu da.
<laughs>